Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ne videosu çekiyoruz Ali Bey?
Yanlış kartı seçersen ölersin.
Arkadaşlar Ali abiniz bu videoda var. Salim kameramanlık yapıyor.
Bravo.
Ama Salim daha sonra gelecek. Onu da zaten size söyleyeceğiz.
Şimdi diğer videoda ne kadar hesap ödediydiniz?
1250 1200.
Kim ödedi?
Ben.
Sana çıktı. Şimdi arkadaşlar ben Salim'in kartını alacağım.
Kuzey ödevi. Ben kendi kartımı.
Büyük Salim.
Yedek kartı yok.
Ben de bu kart. Wow.
Şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Şimdi internet sitesinden alışveriş yapacağız. 2 dakika süremiz var. İstediğimiz kadar alışveriş yapabiliriz.
Evet.
En son Salim kartları çekecek. Kimin kartını çekerse bütün hesabı o ödeyecek.
O ödeyecek.
Sonra ürünleri bekleyeceğiz ama siz hemen izleyeceksiniz bunu.
Siz 2 saniye falan bekleyeceksiniz. Biz bir hafta falan
Biz yine bir hafta.
Neler aldıklarımızı sizlerle paylaşacağız.
bekleyeceğiz. Evet.
Benim kafamda 20 bin liralık bir şablon var arkadaşlar.
Bir 600 liralık.
Salim sen bir şey istiyor musun?
Evet.
Ne
Şu
Ne istiyorsun?
istiyorsun?
arkadakinin şeyini bir tane dahasını.
Şu mu?
Aa evet, bunu biz...
Arkadaşlar bu Salim'in objesiydi. Biz bunu buraya koyduk.
Evet.
Salim bundan istiyormuş. İnternet sitesinden bir tane bundan alacağız.
Evet, bundan alacağız.
Tamam, Salim'e hediye alacağız. Geçenkinde de Yağız'a hediye almıştık.
Evet.
Evet. Arkadaşlar ben istediğimi alacağım.
İnşallah ben kazandım.
Ya Kuzey'e ya Ali'ye çıkar. Ya inşallah Ali'ye çıkar.
Sizce kim kazanır arkadaşlar?
Tabii ki de ben.
Bence kim öder? Bütün hesabı kim öder?
Tamam, kim öder? Kimde kalır?
Yazın arkadaşlar.
Ben tahminimi söyleyeyim mi?
Bence annem. Annem.
Meral'de kalır, içimde doğdu.
Ben tahminimi
Benim de.
Kuzey.
söyleyeyim mi Kuzey? Sen değilsin gibi geliyor ama bence baban.
Sen Salim, kimde kalır?
Bence baban.
Kuzey.
Kuzeyde mi kalır? Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bundan sonraki video arabadan son çıkan kazanır olsun mu?
Ali abiniz olsun.
Çünkü o videolarda ben oynadığım için çok istiyorsunuz.
Evet.
Gelip orada bir şov daha yapabilirim.
Ali abinizle yine uğraşırım. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar.
Ali Show, İbo Show.
Baba senin arabana Starbucks kahvelerini dökeceğim.
<laughs>
Bekle sen.
Oho! O, bir dakika, o kimin arabası? Babanın mı?
Evet babamın.
Oo.
O benim arabam. Babanın değil. Babam bana hediye aldı.
O zaman başlayalım mı?
Bak lafı değiştiriyor. <laughs> Başlayalım arkadaşlar.
Wow.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İnternet sitesini açtım. Herkesin 2 dakikası var.
Evet.
Küçükten büyüğe.
İlk kartımı alayım.
Kuzey. O Meral.
O benim.
Şu senin. Göster kartını.
Kart.
Ben Salim'in kartıyla oynuyorum arkadaşlar.
Büyük Salim.
Evet.
Kuzey.
İlk olarak sen başlıyorsun.
Başla.
Başladı, süren başladı.
2 dakikada ne alıyorsan al.
Şunu şuraya yere koyuyorum.
Kartı niye yere atıyorsun?
Bilmiyorum.
Sıkıntı değil.
Ne alıyor? Çok merak ettim ben kamera arkasından. Herkes oraya bakıyor.
Bekleyin.
Futbol topu alıyor.
Ha şu. Ama bunun kırmızı rengi işte. Kırmızı rengi. Tamam ben bunu alayım, belki kırmızı rengi gelir.
Tam sepete ekle kırmızı.
Sepete eklerim.
Tamam geç.
Tamam.
Şimdi hemen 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 hemen. Şimdi bir saniye.
Yavaş, sakin.
Heyecandan şey yapıyorum.
Ne alacak?
Ne alırım, ne alacağım?
Ne alacak bu?
Ama Monopoly, Monopoly, Monopoly.
Monopoly o ailecek oynarız.
Baba sen ne alacaksın? Çok araba mı alacaksın, yeni araba?
Şimdi bir saniye. Monopoly.
Bana araba mı alacaksın baba, yeni araba?
Ben var ya çok pis bir şey. Ben ne dedim öbür bölümde?
Hayır ya, hayır ya.
Güzel bir tane seçmek istiyorum.
Ali'den korku.
Oo!
Ne kadar?
Kaç lira? 467.
467.
Bence o güzel değil, onu alma. Değiştir.
Süren gidiyor Kuzey.
Daha devam eder süren.
Hayır.
Değiştir bence.
Devam ediyor süresi.
Tamam.
Daha var.
Sil onu. Sildin mi?
Aha süresi gidiyor.
Tamam, devam et, devam et, devam et, devam et.
Süresi gidiyor. Süresi gidiyor.
Arkadaşlar bu kameramanlık çok güzelmiş. Joystick gibi oynuyorum.
Alamazsa eğer Kuzey çok az süren kaldı.
Hayır. Hayır.
Devam et, devam.
Kuzey aldığını al, aldığını.
Ah!
Kuzey süren çok az kaldı, başka?
Ah! Bu ondan daha ucuz.
İki tane söylüyor.
427. Bir tanesini sildim. Tam bu kadar.
Kıymalı pide mi söylüyorsun?
Başka alacağın
<laughs>
Başka almayacağım.
yok mu? Ya Kuzey hep böyle yapıyorsun.
Tamam, başka almıyormuş, bitti. İnşallah sana gelir Kuzey hepsi.
Oh!
Evet, sıra sende canım.
Evet şimdi ben de.
En son babama bırakıyoruz 2 saniye olduğu için.
Bekle. Başla.
Bir dakika. Ne yazacağım? Başladı değil mi süren?
Bir tane kaş makyaj malzemesi.
Hayır.
Kaş
Tablo alacağım bir tane.
tablo mu?
Lan istediğim tablolar yok.
Anne.
Bunlar değil. Bunlar değil.
Ne tablosu?
Hayır. Ya bir tane böyle çok beğendiydim.
Favoriyi almışsındır belki.
Hayır.
Önceki gezdiklerine bak.
Ne tablosu ya?
Ali yok.
Aha.
Yok.
Aa,
Aha.
Sürem gidiyor.
Sen şey mi diyorsun şu
aa,
Dur dur dur
baktığın
aa.
dur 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 dur.
TMS tabloya?
Hayır.
TMS diyor, TMS.
Hayır.
TMS tablo.
Bu.
SML mi? Hadi bak bak.
Evet.
Salim tablo.
Geç geç geç.
Nerede? Dünya vardı ya.
Son bir dakika.
Ali dünya vardı.
Dünya.
Dünya, dünya. Dünyalı.
Fiyatını biliyor musun?
Biliyorum.
Ne kadar?
Bin,
Ne?
Yok be.
bin küs.
Aha.
Aha, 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 aha. Ekle, ekle.
En büyük. En büyüğünü alacağım.
En büyük, en büyük.
Arkadaşlar
Hangisi?
700 milyon.
Ali hadi.
ben olsam
Tamam,
Bitti.
neler alırdım var ya.
Hadi.
ekledim.
Aldık.
Oh, aldım en sonunda. Süre?
Daha var.
Kaç dakika var?
20-30 saniyem var.
Bir.
Tamam. Bir de şey alacaktım.
Anne bütün gördüğünü ekle.
Ya bu sefer o istediğimi almak istiyorum.
Büyük büyük.
Makyaj. Makyaj seti.
Malzemesi bu.
Seti. Hadi lütfen benim Hayır ya.
Bitti. <laughs> Al.
Hayır ya. Of ya.
Yanık kartları her yerde işe yarar.
Kandırdım. Başlatıyor musun süremi?
Kandırdın mı? Nasıl?
Başlatmıyorum. Çünkü sen salimsin.
3, 2, 1, başla.
2, 1.
Evet arkadaşlar, bugün en pahalı Kolombiya mont alacağım, 10 milyar.
Ne? Hayır.
Ha? Anne bırak.
10.000 TL.
10.000 lira mı?
Ben niye almadım?
10.000 lira gel.
Hayır.
Lan bulamıyorum montu, sus.
Hayır sürem gidiyor.
Kolumbiya.
Kaç, ne kadar az kaldı süresi.
Ne az kaldı, aynı başladık.
<laughs> Az kaldı.
Bana da bir şey.
Ali hayır.
Bana da zeytin alın.
Ali hayır.
Abi mont yok.
Ali Yanık sinirlendi.
Kalmamış kalmamış.
Of kameraman çok güzel.
Çık çık. Oo bulamıyorum.
Bak Meral kafamı karıştırıyorsun, sus.
Kalmamış.
Abi dur fiyatını yazacağım. 10.000 lira, 10.000 TL.
En yüksek fiyat yaz.
Hayır 10.000 TL.
Sen ne diyorsun? Sana çıkarsa sen ödeyeceksin.
En yüksek fiyat yaz diyor.
Bana çıkmaz.
Geçen bölümde de öyle dediydin Kuzey.
Baba Salim çıkarsa ben ödemeyeceğim değil mi?
Bana çıkmıştı orada da.
Ay yok baban ödeyecek canım.
Bak siz benim kafamı karıştırıyorsunuz.
Hayır ya. Hayır bulamadın.
Evet arkadaşlar bu.
Oo.
Kaç lira?
10.000 TL. 9.949 TL. <laughs>
Salim'e de bence bir tane şey al.
Salim sana ne alayım?
Bana onu al aynen.
Bence şundan al.
Benim onu yap.
Bundan istiyor.
Benim.
Son 30 saniye.
Ne bunun ismi son 30?
29, 28,
Tahta
Tahta iskelet.
27, 26, 25,
Tahta insan. Tahta
Aha şu şunlar.
24, 23, 22, 21,
Tahta adam 180 lira.
Ya bu ne ya? Bana biraz
20,
Aldık.
daha bir şey alın.
Evet arkadaşlar ben aldım.
19. Gel.
Benim alacağım bu kadar.
Şimdi geldik.
Dur. Benim dakikam bitmedi, bana rol kesme.
Kaç lira toplamda?
Bana rol kesme.
Hayır
Hayır.
Kamera çantası.
geçti, bitti.
Hayır.
Aa!
Bitmedi.
Bitti.
Siz benim durdurduğunuz en pahalı. Her şeyin en pahalısını severim.
Ali hayır bitti süre.
Karışma ya.
Bitti süre.
Bitti.
Bitmedi.
Hakem kim ben deme. Bir dakika ek veriyorum.
Hakem sensin. Bir dakika ek.
Çünkü o babacığım. Çünkü Salim
Hayır ya.
Bağırma kardeşim ya başımda.
kaldı. Çünkü benim yerime oynuyor.
7000 liraya kamera çantası alıyorum çünkü yoruluyorum kamerayı taşırken. Bu da benim hakkım. Bitti. Toplam 18.360 TL.
Titriyor elim baba.
İnşallah sana kalır.
Korkuyorum.
İnşallah.
Şimdi Salim kaderimiz senin elinde
Şimdi kartlar.
Salim ver kardeşim.
olacak. Bak hile yapma yok.
Şimdi burayı kapatıyorum arkadaşlar. Gördünüz 18.330 TL. Bu ürünler geldiğinde videoya devam edeceğiz. Diğer videodaki gibi.
Bir hafta bir saniye.
Kapattım şimdi. Bir hafta bekleyeceğiz. Şimdi.
Şimdi karaştırın.
İnşallah yine ona çıkmaz.
Kuzey seni seçeceğim. Gözüm kap.
Evet bak. Siz de bakın. Hile yok. Burada yok.
Oo bakıyor bakıyor bakıyor.
Bak bakmıyorum, gözüm kapalı.
Salim gösterme bize.
Arkadaşlar bakıyorsam yazın.
Sen bakma. Geç.
Aa, babam onu göstererek yaptırıyor.
Biraz aşağı indir baba. Biraz aşağı.
Evet tamam.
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 Tamam gör.
Tamam.
Tamam yeter.
Yeter tamam.
Tamam. İn aşağı.
Çek. Ne olur beni çekme.
Ne olur Salim.
Meral.
Ortadakini verin.
Meral.
Evet.
18.000'i
Bana çıkarsa yandım.
Kamera nerede? Tamam.
18.000 kime gelecek?
Baba.
Babam.
Ne?
O montu alacaktın. Meral.
Hayır 18.000 lira benden gitti.
İşte bu.
Olamaz.
İşte bu.
Arkadaşlar ben biliyorum. Keşke fazla şeyler alsaydım ya.
Wow!
Ay bir insan baba diyor. Ben de sandım ki babana çıktı.
Ya ne bağırıyorsun?
Çok sinir oldum şimdi.
<laughs> Sana bir şey diyeyim, kuş gibi oldum şu an. Keşke fazla alsaydık. Sen niye az aldın?
Ben bir tablo aldım ya.
Ben sadece onları alacaktım.
Şimdi arkadaşlar biz bir hafta bekliyoruz.
Evet.
Ürünler geliyor.
Evet.
Sizlerle paylaşıyoruz.
Evet.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. Daha doğrusu siz bir saniye ya da 2 saniye beklediniz ama biz bir haftaya yakın bekledik.
Yeah!
Ama bir şey söyleyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Arkadaşlar ben çok heyecanlandım. Montumu giydim.
Evet, sen giydin.
<laughs>
Çünkü ilk Ali abinizin montu geldi.
Evin içinde 6 saatte gezdim.
Salim sen de gel. Gel gel gel.
Ama sizin için bir daha giyeceğim.
Evet, giyecek.
Evet. Bravo!
Arkadaşlar nasılım? Şöyle saatimi de çıkarayım. Biraz göbüşü var ama
Aa.
Mükemmel.
bilerek aldım çünkü zayıflayacağım, söz veriyorum.
Şimdi bir saniye.
Ne zaman?
Haftaya.
Geç sen geç, hayır geç. Geç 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 geç.
Salim veriyor. Kuzeyciğim gel.
Şimdi hayır, gene pahalı üründen gidiyoruz. Benim biliyorsunuz arkadaşlar ben kamera taşıyorum, gimbal taşıyorum. En az 15 kilo, geçen de belim ağrıdı hatta. Ameliyat olacaktım, olmadım.
Arkadaşlar. He kesin.
Evet arkadaşlar, çantam bu. Profesyonel çanta. Laptop koyabiliyorsunuz, her şeyi koyabiliyorsunuz.
Mükemmel bir çanta.
Çok kapsamlı.
Kuzey bile sığar yani o kadar.
Kuzey bile içine sığar.
Hadi bir deneyelim isterseniz.
Şöyle.
Hadi güle güle.
Mesela ben video çekerken böyle arkadaşlar sırtımda taşıyacağım.
Babam kombin yapmaya gelmiş video.
Baba o daha çok yük yapacak sana.
Yapmaz daha.
Evet, bitti mi?
Benim bitti arkadaşlar. Şöyle montu da yakından göstereyim. Çok güzel. Evet.
Tamam, bitti mi?
Şimdi
Are you ready?
Şimdi benim ürünümü en son bence, çünkü
Ay.
Meral'in tablosu geliyor.
onu.
Ben anlatacağım tabloyu.
Şimdi bir saniye, bir saniye.
Şaka.
Hayır, ben bir şey demek istiyorum. Annemle biz baktık. Bu tablo karanlıkta parlıyormuş.
Arkadaşlar tablom nasıl?
Babam yok.
Nasıl tablom, güzel mi?
Çok güzel.
Değil mi? Bence de çok güzel tablo.
Bir ışıkları kapatabilir miyiz?
Ya kırılır, ne yapıyorsun ya?
Bir ışıkları kapatabilir miyiz?
Ne alakası var?
Bir ışığı kapat, parlıyormuş bu.
Parlamaz, yalan ya.
Parlıyormuş, bir kapat oğlum.
Kapat.
Bak yalana bak.
Yok.
Dur.
Kapatma abi, parlamaz ya.
Hayır, parlıyor.
Işık parlıyor lan.
Nasıl parlıyor?
Parlıyor dedim ya sana, bunun özelliği bu.
Oğlum ben gene kapkara oldum lan.
Kapat onu da.
Hani parlamıyor?
Aa parlıyor.
Parlıyor.
Bakın.
Ali seni odaklıyor yine.
Aa.
Çünkü ben çok yakışıklıyım.
Aa, beni odaklıyor.
Evet arkadaşlar, tablom nasıl? 10 üzerinden puanlar mısınız tablomu?
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Arkadaşlar videodan sonra kim ne aldıysa yerine koyarken de çekeceğiz.
Evet.
Biz yerini ayarladık zaten. Meral açtı bunu.
Evet, baktım kırık mı
Tez canlı olmasın.
bana gelen Monopoly, Monopoly.
diye.
O daha pahalı.
Ya.
Evet. Monopoly'yi getir bakalım.
Şöyle tablomu şuraya koyayım da.
Tablon pahalı, Monopoly mi?
Dur ilk önce tanıtım yapacağım. Dur.
Tablo.
Ver.
Çık tanıtım yapacağım.
Tablo.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Bırakın ben tanıtacağım.
Küçük Bey buyurun Monopoliniz.
Arkadaşlar burada şimdi paralarımız falan var. Buradan işte kaçmaya maçmaya çalışıyoruz. Öyle bir oyun çok güzel.
Tamam aferin. At bakayım.
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Arsa alıyorsunuz. Bu oyunda arsa ama biz bunu daha okuduk.
Ya üstüme şurama bak, şurama.
Tamam ver. Çık Kuzey.
Sen oyna ya, ben dinliyorum.
Tamam Roberto Carlos.
Okuduk okuduk ama anlamadık.
Yapma.
Monopoly'yi bilenler varsa söyleyebilir mi arkadaş?
Atma.
Oo! Hayır.
Gelinin babasından bir bilezik.
Baba benimki daha pahalı.
Top mu daha pahalı bu mu?
Benimki top.
Top mu daha pahalı bu mu?
Hayır. Bu pahalı.
Tamam çık.
Top 110 lira, o 150 lira, o 170 lira. Arkadaşlar bu da figür. Şöyle göstereyim size.
Ben figür adamım.
Gelinin eşinden bir figür.
Bir saniye.
Ya bu kendi komik falan zannediyor herhalde. Komik mi bu?
Ali bu aynı sana benziyor koşuşuna. <laughs>
Arkadaşlar Meral...
Bak mesela şimdi bakın buna mont giydirin, Ali Bey'in koşuşu.
Şimdi
<laughs> Bak bir de boynunu bükmüş böyle.
göster oğlum topu.
<laughs>
Hop.
Maç yap demiyoruz sana, topu göster diyoruz.
Arkadaşlar bu böyle bir top.
Arkadaşlar ben niye bu topu aldım?
Kırmızı.
Çünkü ben buna 3 tane Adidas top aldım. Hepsini <laughs> paramparça etti geldi.
Baba sen almadın ki Kuzey aldı.
Baba bir bacağıma göndersene bak.
Olsun.
Baba bir kafamı göndersene kafa.
Hayır, şov yapma, al şunu. Şimdi Salim sen de gel buraya.
Hadi ailecek.
Arkadaşlar ürünlerimiz bu kadar.
Anne sen ne yapıyorsun?
Ali.
Ya bak yapma şöyle hareketler.
Niye? Sabahtan beri kafama top atıyorsun Ali Bey.
Ya ben çok kilo almışım ya.
Evet arkadaşlar şimdi ürünlerini herkes yerine koyacağım ben, tablomu asarken beni
Şöyle yapalım. Yerine koymaya gerek yok.
Babam montunu tabloya mı asacak?
çekeceksiniz. Evet, <laughs> evet, evet.
Montumu tabloya mı asacağım? Tamam arkadaşlar, bu Salim'in odasında.
Çerçeve.
Diğerini duvara asacağız zaten. Siz her videoda görüyorsunuz.
Belki ben topla oynayacağım.
Tamam sen oynama topla. Zaten oynamayı bilmiyorum.
Tamam.
<laughs>
Sen Kolombiya'nı o zaman giy,
Ben Kolombiya'mı
Oo.
kapanışı yap.
eğer arabadan son çıkan kazanır videosunu isterseniz orada giyeceğim. Çünkü beni arabadan son çıkan da çok seviyorlar. Çok eğlendiriyormuşum.
Baba yanarsın bak.
Ama Ali bir şey değil
<laughs>
Aa, yeni arabadan son çıkan.
mi?
Yeni arabadan son çıkan
Zaten öbüründe de yeni
Hayır çektik.
çektik ya.
arabadan son çıkan.
Ha, unuttum arkadaşlar unuttum ben.
Arkadaşlar eğer isterseniz arabadan son çıkan kazanır. Perşembe günü yayında olacak. Size yetiştireceğim o videoyu.
İstiyorsanız, istemiyorsanız çekmeyiz ama istiyorsanız çekeriz.
İstemiyorsanız Salim 18 dakika boyunca halay çekiyor videosu çekeceğim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda zararlı çıkan söylemeyeceğim. Sonuna kadar gelip izleyenler olursa anlamaz. Zararlı çıkan kim çıkmış?
Nasıl yani?
<laughs> Ne bileyim.
Sardırıp videonun başında mı sonunda?
Sardırıp tabi.
Şimdi insanların işi gücü yok. Videonun başını izlemeyecek, sonunda ne olduğuna mı bakacak?
Ne bileyim bakarlar,
Evet, bakar belki.
Tamam.
O şans,
söylemiyorum.
Ben kazandım.
o şans.
Ben kazandım.
Ben kazandım ya.
Ben kazandım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri de açmayı, arkadaşlar Instagram hesabımızda Kuzey Yanık.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Oradan da takip etmeyi.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Unutmayın.